Selam brolar, ben Soffio. Bugün sizinle Nakit Tycoon oynayacağız. Bakalım nasıl bir Tycoon'muş. Şimdi burada Özgür diyor, para taşıyıcısını çıkardık. Para makinesini de free olarak çıkarabiliyoruz. Bu güzel. Şu an yüz paramız oldu. Topladık oradan. Ha, burada kutular var. Kutuları alabiliyorum. yüz on bir para verdi bana. Para yükseltici alalım. Evet, paramızın yükselmesi iyi olur. Para makinesi bir tane daha çıkarıyorum. iki yüz olunca paramız büyük ihtimal şuradan şunu tamamlayacağım. Kutuyu da alalım hemen. Çok güzel bir para kutusu da aldık. Şuradan da iki yüz gold'umuz birikmişti. Hemen şurada yükselticiyi basalım. Tycoon'larda hemen yükselmek mantıklı. Hemen şuraları yükseltirsek çok iyi olur. Para makinemizin birini yükselttik. Diğerini beş yüz altın istiyor. Şey beş yüz dolar istiyor. Ve şu an dört yüz doksan üç, beş yüz olduk. Hemen seni yükseltelim. Sen de iyi bir para ver. Evet, çıkan para bakın kırk beşten seksen beşe kadar yükseliyor. Kutuları toplamaya devam edelim. Otomatik toplama devre dışı diyor. Bunu tabi Roblox açabiliyormuşuz. Ücretsiz nakit artışı yüzde on. Gruba katılan oluyormuş. Tekerleği çevirelim bakalım ne gelecek. Bir döndürme hakkım var. Şöyle bir spin attık. Hadi rastgele. Büyük para gel. Küçük nakit, orta nakit, küçük nakit de kaldı. Hayır. Neyse, bir buçuk K oradan gelince üç K'yı aldık. Küçük oyununun kilidini açalım. Mesela bunu çalıştırınca ne oluyor? Vay, buradan seçebiliyoruz. Hemen şuradan toplaya toplaya gidelim paraları. Yanlış kapıdan geçmemem lazım. Bazıları eksi atıyor. Yeşil kapılardan devam edeceğiz. Evet, şöyle yeşil. Sağda bir yeşil daha var. Burayı geçtik. Evet. Oyun, oyunun bayağı artısı oldu. Biz oyun oynamaya devam edelim. <coughs> Hah. İki dakikası var. İkinci <coughs> para yerini açtım. Anam, sesim gitti. Para makinesine geldim. Şurayı hemen tamamlamam lazım. Mega para yükseltici var burada. Şu oyun biz, bizim için çok iyi oldu. Hemen pa-, megayı da alalım. Kutuyu da aldık. iki K istiyor. Burayı da tamamlamam lazım. Hemen şuradan toplama yerine gelelim. iki buçuk K olduk. Yolu satın aldık.
Foto altın eşya diyor. Herhalde altın şeyi mi, potası mı? iki dokuz yüze onu da açtım. Altın saksı çıktı. Yeşil iz var. iki K'ya. Ama öncesinde şurada mega yükselticiyi almam lazım. Burası iki yüz iki yüz veriyor. Bayağı iyi. Bekleyeceğim biraz. bir K altı yüz oldu bile. Aynen. Hemen şu mega yükselticiyi alalım da paramız iyice yükselsin. Bakın buraya yüz doksan da geliyor. Bir tane daha var üç K'ya. yüz doksan da gelen iki yüz kırklara döndü. iki K dokuz yüz yaptık ama üç K istiyor. Neyse paramız doldu Allah'tan. Şöyle geldim. Altın saksıyı kırmızıyı alabiliyor mu? Hayır. dört K oldu bile. Şurada çıksın. Hemen şuradan. Aynen. Şurayı iyice arttırdık. Alan para gelecek. Şöyle toplamaya devam ettim. dört K'mız oldu. Bir dakika sonra oyun yine açılacak. Evet. Para toplamaya devam. Yeşil izi alalım. İz kaldır diyor. Yeşil iz. Aynen. Arkamda bakın yeşil bir iz oluştu. Çok iyi. İz kaldır deyince de büyük ihtimal gidecek. Neyse yeşil izi alalım biz. Böyle daha tatlı oldu. Para parayı çekiyor arkadaşlar. Şimdi şuraya geçelim. Paramızı alalım. yedi K olmuş. Hemen geliştirebileceğim. Neydi bu? Hmm, para makinesi alabiliyorum. Güzel. dört K altı yüze pahalı para taşıyıcı var. Bakalım o nasıl bir şeymiş. Hemen parayı aldım. Bakalım. Aynen devam ettirdi ve bağladı, gördünüz mü? Para heykeli var. <laughs> Hadi heykelimiz olsun. Bakın şurada para heykelimiz var artık. Kutuları da alalım. yüz altmış verdi. Para makinesi altı nokta altı K'lık. Ama öncesinde bu bırakıcıyı yükseltelim. Gel bakalım. Seni bir yükseltelim. Aynen. Daha büyük para bırakır en azından. Daha da aldık. Şu bırakıcıyı yine yükseltelim. Kutuyu alalım. Altın yüksel-, yükseltici Roblox'ta. Şuradan parayı yükselttim. Tycoon'un her yerinde parayı yükselttik. Bakar mısınız? yedi K birikiyor. Ben de istediğim birçok şeyi yapabiliyorum. Hemen geri dönüp onu da yapacağım. üç K, dört K, beş K. Evet, biraz daha doldumu alacağım. Aynen. altı buçuk K para oldu. Totalde sekiz K paramız var. Burayı da yükselttik. İşler tıkırında. Kutuyu alalım. altı yüz altı yüz veriyor kutularda. Üst kata merdiven çıkmam için beş K istiyor. İkinci katımızı da çıkalım. Aynen, ikinci katımızı çıktık. Birinci kata ulaştık. Şimdi oraya da büyük ihtimal çıkabiliriz. Merdivenlerden yukarı doğru çıkalım.
Burada yapılması gereken ne var? Bilgisayar alanı var. beş K istiyor ama aşağıdan para almam lazım. İyi, bedavaya para toplayıcı aldık. Güzel oldu. Bunu iyi düşünmüşler. Aşağı inmeme gerek kalmadı. Şuraya da çıkarabiliyorum. Bilgisayar masası çıkardım. Bilgisayar nakit üretir diyor. Bilgisayar çıkardım. Aynen, üst katta artık bilgisayarla çalışanlarımız var. Bilgisayarla sisteme geçtik. yedi on K oldu. Biraz daha beklemem lazım. Güzel para veriyor. Şurada bir bilgisayar masası daha. on beş K bekleyeceğiz. Buraya da komple o zaman bilgisayara geç çevireceğim. Bakar mısınız nasıl bir tycoon yapmışlar? Biz de ilerleyen bölümlerde bunları geçeriz. Şimdi toplanan parayı topla, bilgisayara yatır. Bilişime yatırıyoruz. Geleceğe oynuyoruz. Hadi bakalım. Microsoft'u kuracağım buraya. <clears throat> on iki K, on üç K paramız oldu. Bu bilgisayar niye kırmızı? Umarım çalışıyordur. Güçlendirici on beş K alalım. Sizi bir güçlendirelim bakalım. Evet, bilgisayarları güçlendirdik bakalım. bir K bir K veriyor bu artık. Bunun güçlendiricisi yirmi K. Biraz bekleyeceğiz burada. on üç K oldu. Hemen şurasının güçlendiricisini atalım. Burayı da artık güçlendirdik. Burada bir K bir K veriyor. Bakar mısınız para nasıl dolmaya başladı? Hemen şunu alalım, on bir K. Burada bir şey var. Ne bu? Altın saçıyorum ama <laughs> anlayamadım. Toplayabiliyor muyum onları? Vallahi buna tıkladım ama. Bakın etrafa altınlar düşüyor. Tam çözemedim onu. Ne işe yaradığını. Şu an üstlerine para atıyorum. Bir arkadaş geldi, benim Tycoon'umu izliyor ne yaptım diye. kırk K param oldu. Hemen para taşıyıcını kurdum. Taşıyıcı güzel yerde. Şuraya duvarları çekeyim. Evet, duvarları çektim. Şuraya bir para makinesi daha kurdum. Şunu da kuralım. dört buçuk K daha istiyordu. Onu da aldık. Hmm, uğurlu geldi bu. Çok güzel değil mi ya? Dokundukça altın saçıyor. yirmi beş K'ya bunu da döşelim. Burası da artık para üretecek. Allah darphane gibi çalışıyoruz şu an. Merkez Bankası gibiyiz. yirmi bir K paramız oldu. Bir bilgisayar masası daha. Bu kadar komple bilgisayar masası yapsak ne kadar güzel olur. yirmi beş K istiyor. Şu an yirmi beş K'yı yaptık. Hemen seni çıkaralım. Onu güçlendirmek için ne kadar istiyor?
yirmi iki K buraya, duvarlara da on K istiyor. Totalde otuz iki K para ihtiyacımız var. Nakit üç K var. otuz üç yaptık bile, güzel. Şuraya masaya kurup şuradan duvarları bir tık yükseltebiliriz. Hemen kutu çıktı. Hemen kutuyu da aldım. Evet, şuraya masanın üzerine bir bilgisayar kasası atsak çok iyi olur. Aynen. Otomatik olarak para kasmaya başlasın o da. otuz K'yı da güçlendiriyorum. Gitgide daha yüksek paralar gelecek. Onu da güçlendirmesini yaptım. Bir yanındakini de güçlendirmem lazım. O da otuz K istiyor. Merdivenlerin arası niye boş kaldı ki böyle? Yazık gibi duruyor. otuz beş K oldu. Şimdi onu da güçlendireceğiz. Evet, o da sağlam para getirmeye başlayacak. Artık duvarları tamamlayalım. on beş K nakit istiyor. Bakalım bu turuncu bilgisayar ne kadar verecek? bir K verdi. Diğerleri de mi bir K veriyor? Evet, hepsi bir K veriyor. Çok iyi. Bakın hemen kırk K'yı gördük. Hemen topladım. Şimdi duvarı yükseltelim. Büyük ihtimal yanında bir duvar daha olacak. Pencereleri de aldık. yirmi beş K istiyor. Orayı da tamamlayacağım. Vay, direkt monitörleri yükseltebiliyormuşum. Ekrana tıkla diyor. Aynen, kırk sekiz kere tıklayınca monitör yükseliyor. Güzel. Ama daha tıklamam lazım. Evet, bilgisayarımızı şu an upgrade ediyoruz. Ve beş yüze yükselttik. Bunu da yükseltelim hemen. bir buçuk K veriyor. Çok iyi. Bu da bir buçuk K yükselsin o zaman. Seni de yükseltelim. Hemen onu da bir elli kere tıkladık mı onu da yükselteceğiz. Onu da yükseltelim. bir buçuk K versin. Evet, bunu da bedava yükseltebiliyoruz. Hemen tıklayalım hızlı hızlı. Bilgisayar kasamız yükselsin. Aynen, bayağı yükselttik şu an. yirmi iki K diyor. Şurayı yapabiliyorum. Duvarları yükseltebilirim. İkinci katı tamamlayalım birinci bölümde de. Şuradan şey gelmiş, tekerlek, onunla bir döndürelim. Bakalım büyük para gelecek mi? Hadi büyük para. Hadi hadi hadi. Hadi. Atatürk resmine bayılırım. Hadi hadi. Küçük mü? Ee, küçük nakit geldi, elli K'lık. İşte küçük değil de neyse, iki yüz elli K'yı aldık. Güzel bir para. Şimdi yolu tamamladım. Sonrakini toplayıcı alanını tamamladım. Para bırakıcı var burada, onu da çıkardım. Para bırakıcı bir tane daha var ama işte para çıkmıyor artık. elli üç K oldu. Menekşe Valkyrie diye bir şey var, elli K'ya bekleyelim mi arkadaşlar? Bakalım nasıl bir şeymiş. Ay, buradan aynen otomatik toplama. Bu kutulara bir basalım. Burası da herhalde şey kısmı.
Ha, otomatik toplama. İhtiyacım yok. Şu an şöyle alalım. yüz elli K oldu. Menekşeyi aldık. Backwork gözlükleri aldık. Ana şu an gözlük alabiliyorum. Bakın şöyle bir kıyafet oldu üzerimde. Görünmez bir şeye dönüştüm. Ve bırakayım, paramı toplayayım. Evet, şapkaları geri yükle deyince bakalım ne olacak. Aynen, geri yükleyince normal halime döndüm. Gözlüğü sadece alsam gözlükte kayboluyorum direkt. Şuradan çıkar deyip sadece bunu alsam. Sadece bu alınmıyor mu? Aldığım zaman evet yine kayboluyor. Orada bir bug olmuş arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Normal kıyafete dönelim. iki yüz K paramız oldu. Şimdi parıltılı kolye. Onda da gıcı kayboluyoruz. Anam kele döndüm. Hemen normale dönelim. iki yüz K paramız var. Bunlarla uğraşmak istemiyorum. Evet, şurada para bırakıcı alacağız. Para toplayıcı alanı da aldık. altmış yedi K istiyor. Hemen toplayalım şuradan. Şurayı da tamamladım. Evet, buraya bırakıcılar devam edecek herhalde. Aynen. Bayağı iyi para geliyor yalnız. Şuradan bir toplayıcı daha attım. Bırakıcı yetmiş beş K istiyor. Tekerlek hakkım var mı? Yok, döndürmem yok şu an. Bayağı, bayağı bir gelişim sağladık. Üst katı tamamladık bile. Merdiven kısmı kalacak birazdan. Şu kutuları alalım. Bakalım ne çıkacak. beş K geldi. Güzel. Şurayı da topladık mı? yüz yirmi dokuz K'yı toparladık. Bir para bırakıcı daha aldım. Para dekorasyonu var burada. Roblox'lu mu? Hayır, yetmiş beş K istiyor. Son iki kat merdiveni de yüz. yüz yetmiş beş K'ya ihtiyacım var şu an. Şuradan bir on K alacağız. Evet, on K aldık. yüz elli K olduk. Bekleyelim bakalım biraz. Şöyle yüz yetmiş seksen altı olduk. Evet, tamamlayabilirim. Şimdi son iki katı aldım. Ve para dekorasyonunu da koydum. Evet, bu katı da tamamladık. Evet arkadaşlar, para toplama Tycoon'u da böyleydi. Birinci, yani şu an iki katlı bir yere sahibim ama yükseltmeye devam edeceğim. Videoyu beğenirseniz. Kendinize iyi bakın. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.